Efendim, bu dünya dediğimiz kainat bizim yaşam alanımız, Allah'ın şerefli olarak yaratmış olduğu varlık, insan, Rabbin huzurunda, Rabbin ruhundan, Rabbin muhabbetinden, Rabbin huzur, güzelliğinden yaratıldı. Dünya denen yere imtihan olarak gönderildi. Ama gönderildiği bu yerde asla da yalnız, asla ve kata yalnız bırakılmadı. Allah-u Teala insanı yarattı. İlk insanla birlikte Hazreti Adem'i yarattı ve nasıl yaşaması gerektiğini, nasıl öğrenmesi gerektiğini bizlere gösterdi. Bugün sen olmasaydın kainatı yaratmazdım dediği Resul'ün ümmeti olmaktan her daim şeref duyuyoruz. Bu şerefimizi her yerde haykırıyoruz ve bu haykırdığımız şerefle birlikte de şeref bulmayı murad ediyoruz. Çünkü biz ümmeti olmaktan gurur duyduğumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbetimiz hala devam etmekte. Hatırlar mısınız bundan bin beş yüz yıl evvel, bin beş yüz yıl evvel Peygamberimize soyu, soyu kesik diyenlerin ismini çocuklarına veren var mı? Bakın şu anda bulunan, burada bulunan onlarca ve yüzlerce kişiye soruyorum. Hiç Ebu Cehil ismini bir çocuğa verildiğini duydunuz mu? Cehil isminde bir çocuk var mı? Leheb isminde bir çocuk var mı? Yok. Ama Muhammed duyduk değil mi? Ahmet duyduk değil mi? Mustafa duyduk değil mi? Mahmut duyduk değil mi? Dünya üzerinde bütün kainat peygamberi haykırmaya, peygamberi sevmeye, peygamberi anlamaya, peygambere muhabbete devam ediyor. Bugün bin beş yüz yıl sonra hala peygamberin adı anıldığında Muhammed Mustafa dendiğinde hepimiz şu anda yaptığınız gibi elimizi kalbimizin üstüne götürüyoruz ve ona salat ve selamlar getiriyoruz. Arkadaşlar, dostlar ve kardeşler, biz peygamberi sevmeden yol alamayız. Biz peygamberi sevmeden bu dini anlayamayız. Biz peygamberi anlamadan yaşayamayız. O yüzden bu duygu ve düşüncelerle kaleme alınmış bir çalışmaydı bu. Susuzluktan yanmakta, garipliğinden sana aşk ile kurumaktayım ya Resulallah. İklim iklim gül ekmekteyim, seni beslemekteyim, seni heves, sana heveslenmekteyim. Gel aşkım, gel sevdam, gel sultanım ifadeleriyle başlamış olduğumuz bir çalışmadır bu.